Rahat. Sen! Muhabir Aslı Bey ise hoş Kamil evet, Komutanım! Kamil Ateş sen öldün! Karın var mı? Var komutanım! Lojmanda mı kalıyor? Evet komutanım! Hemen hamarlar yeni ev arasın! Lojmanda çok fazla tutmayacaklar! Niye? Öldün! Anam baban hayatta mı? Evet komutanım! İyi! Cenazeni ona göndeririz! Sen! Akan Atakan Hatay Emret Komutanım! Öldür sen Ataylı! Sen! Ömer Çetin bandırma Emret komutanım! Ömer Çetin! Öldün! Sen! Utku Duman giriyorsun Emret Komutanım! Veraseti kime verdin oğlum? Babamı komutanım! İyi! Çok iyi! Cenazeni babana veririz! Sen! Melikokuş İstanbul Emret Komutanım! İstanbullu! Öldün sen! Sevgilin var mı İstanbul'da? Var komutanım. Yok artık. Hayırlısı ise başka biriyle evlenecek artık. Öldün oğlum sen öldün. Annenizin gözü yaşlı. Hüngür hüngür ağlıyor kadın. Komşularınızın kolları arasında. Bileklerini ovuyorlar kolonyayla. Evladım diye ağlıyor. Evimin direği diye ağlıyor. Babanız da ağlıyor. Göstermiyor kimse ama geçmiş bir köşeye içine içine ağlıyor adam. Ama ağzında bir cümle, tek bir cümle. Vatan sağ olsun. Memleket sağ olsun. Bir oğlum daha olsa onu da gönderirim diyor. Memleket sağ olsun diye ağlıyor annem. Bastılar karakolu. Hepinizi aldılar. Gönderdik cenazeleri ailelerinize. Kurşun izlerinizi silerler. Kanınızı temizlerler, yıkarlar bir güzel. Bir güzel de bayrağı tabutunuzu sararlar. Öyle mi olur Turgay? Emrettiniz köyü komutanım. Öyle oldu. Hayatta en çok değer verdiğim adam öyle öldü. Ama uyudu için değil. Buraya erken gelelim diye. Koydular helikoptere. Gönderdiler ailesine. Sizi de öyle yapacaklar. Sen. Ekim Bulut Ankara Emret komutanım. Kim taşıyacak yavrum fotoğrafını cenazende? Kardeşin var mı? Var komutanım. İyi. Ona taşıtırlar. Kaç yaşında? 30 komutanım. 30 yaşındaki adama resmini taşıtırsın. Tapu taşıtırsın 30 yaşındaki adama. Baba sigara içiyor mu? İçmiyor komutanım. İçecek. Kanser olacak senin yüzünden. Televizyona bile çıkarsınız. Öyle oluyor değil mi şimdi? İki dakika. Ne iki dakikası? 45 saniyeliğine kahraman olursunuz. 45 saniyeliğine. Çıkar süslü püslü bir karı. Hüzünlü bir sesle anlatır. Ekim Bulut karakol baskınında şehit düştü. 45 saniye. Sonra da magazin haberleri. Kahramanca mı savaştınız? He? Öyle mi öldünüz? Hayır. Bu adam uyudu diye öldürüz. Kızmayın ona. Kızmayacaksınız. Kendinize kızın. Burası bir birlik. Bir meclis hareket edemezsin. Arkadaşın için hareket edeceksin. Uyusun diye uyumayacaksın. Ölmesin diye öleceksin. Uyurken ölmeyeceksin öyle. Uyursan ölürsün. Ölürsünüz. Sen uyursan ölürsün. Sen uyursan ölürsün. Sen de ölürsün. Sen de ölürsün. Uyursan ölürsün. Uyursan ölürsün. Sen uyursan herkes ölür. Bak. Güçlüyüz. Cesuruz. Hazırız. Ne hazırsın? Uyurken ölmeye hazırsın. Uyumayacaksınız. Yemeyeceksiniz. Dinlenmeyeceksiniz. Sizin cesetlerinizi, sizin cenazelerinizi ailelerinize göndermeyeceğim. Ölmenizi yasaklıyorum. Anlaşıldı mı asker? Evet, evet, affettim arkadaşınızı. Birliğin düzeni bozulmasın diye. Beraber omuz omuza mevzilerde sabaha kadar nöbet tutun diye affediyorum. Ama biriniz, birinizi bir hata yaparken görürsem, yemin ediyorum kendi elimle vururum. Altına da imza atarım eğitim hayatı diye. Anlaşıldı asker? Emredersiniz konuda.